ve Türkiye'de bulunduğu süre boyunca bunu canlı yayında paylaşacağını duyurduğunu düşünün. Bu sizi mutlu ederdi değil mi? Peki ya bu içerik üreticisi sırf daha fazla izlenmek için canlı yayınları boyunca Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlığına güvenerek Türklere aşağılar, dini ve milli değerlerle ilgili anıtlara saygısızlık yapar ve ülkenin yaşadığı trajedilerle dalga geçerse? Kulağa
On amına koyarlar.
oldukça saçma, anlamsız ve izlenme uğruna yapılmayacak bir şey gibi geliyor değil mi? Yanılıyorsunuz. Sizce bir içerik üreticisi izlenme almak için en fazla ne kadar ileri gidebilir?
Allah Allah. Bebeğe bak la. Deli mi lan bu?
어, 때린다, 때린다. 일로와.
Dövmüşler ha.
iki Kasım iki bin yirmi dört tarihinde dünya gündemi bir haberle çalkalandı. Amerikalı bir YouTuber ve yayıncı olan Johnny Somali, Kore'de yaptığı yayınlardan dolayı tutuklanmış, Kore'den çıkması yasaklanmış ve on yedi yıllık bir ceza ile yargılanmaya başlamıştı. Ama neden? Nasıl bir yayın içeriği bir insanın ülkeden çıkmasını engeller ve hayatından on yedi koca yılı alır ki? İşte bu sorunun cevabı gittiği her ülkede ağza alınmayacak hareketlerde bulunan, ülkelerin dini ve milli sembollerini aşağılayıp trajedileriyle dalga geçen Johnny Somali ve onun yayın hayatında
Bebeğe bak la. Tam şamarlık.
yatıyor. O halde hazırsanız size internet tarihinin en tehlikeli yayıncılarından birini ve yayınlarında yaptığı şeylerin başını açtığı dertleri anlatayım. Ben Baso. Hazırsanız başlayalım. Johnny Somali ile tanışın. Kendisi her ne kadar internette yansıttığı kimliğiyle zorluklar görmüş geçirmiş ve feleğin tokadını yemiş gibi bir görüntü yaratmak için kendini tanıtırken eski bir çocuk asker ve yine eski Somalili bir korsan olduğunu söylese de gerçek adı Ramzi Khalid İsmail olan Johnny yirmi altı Eylül iki bin tarihinde söylediği gibi Somali'de değil Phoenix, Arizona, Amerika Birleşik Devletleri'nde dünyaya geldi. İnternette yansıttığının
Dümenci yani.
tam aksine bir yaşam süren Johnny, yani Ramzi, çocukluğunu Afrika açıklarında botlar ve taarruz tüfekleriyle gemi soyarak değil, genelde orta ve üst gelir grubunda insanların yaşadığı bir bölge olan Scottsdale'da geçirdi. Her ne kadar
Zengin bebesi şımarık.
yayınlarında gençliğinde korsanlık yaptığını iddia etse de tam aksi bir şekilde el bebek gül bebek büyütüldü ve çocukluğuyla gençliği boyunca ailesi ondan hiçbir şeyi esirgemedi. Hatta ona bir kere bile hayır demediler. Fazlasıyla şımarık bir çocukluk geçiren Ramzi Khalid lise yıllarında hem kısa boylu ve zayıf hem de bir siyahi hem de vücut tipinin feminen olmasından dolayı okuduğu okuldaki kızlar ve erkekler tarafından sıklıkla zorbalanıyor ve görmezden geliniyordu. Hatta öyle ki mezuniyet partisinde dans edebileceği bir kız bulamadan liseden mezun olmuştu.
Allah Allah. Tam bir Ezikmiş yani eskiden. Baya baya ezilmiş.
Genç Ramsey liseden mezun olur olmaz Arizona Eyalet Üniversitesi'nde finans bölümüne girdi ve liseden mezun olduktan hemen sonra da internetteki kişisel gelişim kanalları, para kazanmayı öğreten sahte guruların verdiği taktiklerden çok etkilendi. Ve bu kanalların o dönemde emlak işinde çok para olduğunu söylemesi üzerine Ramsey üniversiteye başladığında bir emlak işi kurdu. Bir yandan okulu devam ettirirken bir yandan internetten duyduğu kadarıyla emlak işi yapmaya çalışırken o kadar başarısız oldu ki rakamlarda yaptığı hatalardan dolayı zarar edip batmasının yanı sıra müşterileri de dolandırdığı için bir sürü davayla karşı karşıya kaldı. Güç bela düşük bir not ortalaması
Bebe şu ana kadar full falso gidiyor. Yani bir tane tutulacak yanı yok. Aleykümselam aboneler, iyi seyirler.
ile finans bölümünden mezun olduğunda bu sefer de yine internetteki içerik üreticilerine inanarak kendi işini kurmaya karar verdi ve bir elektronik sigara firması kurdu. Ona göre okul okumak, düzenli bir hayata ve gelire sahip olup stabil bir yaşam yaşamak robotlara ve salaklara göreydi. Kendisinin zeki, geri kalan tüm insanların ise birer aptal ve robot olduğuna inanan Ramsey Khalid, üniversiteden mezun olduktan sonra kurduğu elektronik sigara markasında da yine dolandırıcılık yaptığı, müşterilere ürünleri kargolamadığı için firmasını kapatmak zorunda kaldı.
Bir tane doğrusu yok bebenin la.
Yani iki kere başarısız olmuştu. Daha önce size videolarımda hep internet insanların olmak istediği kişi olabildiği inanılmaz bir yer. İyiler iyiliklerini, kötülerse siber ağların arkasına saklanarak kötülüklerini sınırsızca dışa vurabiliyor ve hep hayallerindeki kişi olabiliyorlar demiştim. İşte Ramsey Khalid de başarısız iş denemeleri, girdiği her sosyal ortamdan dışlanması sonrası hayatı boyunca olmaya çalışıp başaramadığı kişi olmaya karar verdi. Ve onca yıl boyu itilmişlik, hayal kırıklıkları, içinde biriken öfke ve kötülüğe Johnny Somali adını verdi. Ve böylelikle Ramsey Khalid'den Johnny Somali'ye olan dönüşüm tüm internetin gözü önünde başladı. Varlıklı bir ailenin şımarık çocuğu Ramsey gitmiş, Somalili korsan ve eski çocuk asker Johnny Somali gelmişti.
Çakala bak çakala, nasıl yalan söylüyor bir de la.
Birbirine aşırı zıt iki insan. Ramsey Khalid İsmail daha sonra Johnny Somali adında yaptığı yayınlarda bu durumu içerik üretmek benim için her zaman büyük bir tutkuydu ve hayatım boyunca içerik üretmek istedim diye anlatacaktı. Üniversiteden mezun olmasından bir yıl sonra iki bin yirmi ikide Johnny Somali adında bir kanal kuran Ramsey, kanalında ilk olarak memleketi Scottsdale'da katıldığı bir Cadılar Bayramı partisini paylaştı. Videoda striptizciler dans ediyor ve partideki erkekler de bundan pek eğlenmiyor gibi gözüküyordu. Gençliği boyunca hiçbir partiye davet edilmemiş Ramsey'e bunlar çılgın ve havalı geldiğinden yeni kişiliği olan Johnny Somali olarak bu tarz ücretli partilere gidiyor ve bunları kaydedip paylaşıyordu. Videonun açıklamasındaysa Scottsdale, Arizona'da gittiğim partiden ufak bir edit, yakında dünyayı gezdiğim ve yeni kültürlerle karşılaştığım yüksek kaliteli vloglar, yayınlar ve shortslar yayınlamayı düşünüyorum yazıyordu.
Baba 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 baba.
Ve en garibi de açıklamanın sonunda ücretli üyelikler karşılığında özel içeriklerin yayınlandığı bir Patreon linki buradan Matrix'ten kaçmayı öğrenin şeklinde paylaşılmıştı. Tıpkı hayatı boyu onları dinleyip başarısız olduğu internet gurularından birisi gibi olmaya çalışıyordu. Ve bunu da ilk olarak videolarında sık sık kadınları, parti hayatını göstererek yapmaya çalışacaktı.
Bunun için de gece hayatıyla ünlü olan Tayland'a gitti. Johnny Somali burada herkesin katıldığı klasik gece kulübü partilerine katılıyor. Bunları videoya alıyor ve videolar genelde ot içmek, alkol almaktan ileri gidemiyordu. Bazı videolarda eskortlarla öpüşmesi dışında kadınlarla pek bir etkileşime geçemiyor ve bir sapık gibi onları kamerayla kaydetmek dışında kayda değer bir şey yapmıyordu. Ha bir de ladyboylar tarafından öpüldüğünü de unutmamak lazım.
What the fuck? Yo, yo, yo.
Yani Ramsey Khalid oluşturmaya çalıştığı Johnny Somali kişiliğinde
Biraz ucube bir bebe yani.
bile başarılı olamamıştı. Çünkü yaptığı videolar nadiren bin izlenmeye geçiyor. Konu başlığı ne olursa olsun genelde yüz veya beş yüz izlenmede takılı
Sly. <laughs>
kalıyordu. İçerikleri ne yaparsa yapsın ses getirmiyordu. Çünkü insanların ilgisini cinsellik ve kadınlarla çekme konusunda bile başarısız olan Ramsey Khalid'in ses getirecek bir şeyler yapması lazımdı. Ama bunu yapabilecek hiçbir özelliği yoktu. İşte bu Ramsey'nin içini öfkeyle doldurdu. Çünkü yayıncılık hayatının erken dönemlerinde kendine bir söz vermişti. Instagram'da paylaştığı bir yazıda Ramsey Khalid İsmail bir gün bir milyon abone olacak. Bunu buraya yazıyorum yazmıştı ve bunun için ne yapması gerekiyorsa yapacaktı. Bu noktada aklına kusursuz bir plan geldi. Onun milyon abone yapmayacak olsa bile adını milyonların konuşmasını sağlayacak bir plan. Yaşadığı öfkeyi insanlara yaşatmak. İnsanları kızdırarak ses getirmek ve gündeme gelmek. Bunu yapmanın en iyi yoluysa canlı yayınlar yapmaktı. İşte o korkunç korsan Johnny Somali karakteri asıl böyle oluşacaktı. Video fikrini bir kenara bırakarak yapacağı yeni canlı yayınlarda hem kendi kitlesini her yayın şok edecek hem de yeni izleyicileri kızdırarak onların öfkeyle yazacağı mesajlar üzerinden etkileşim kasacaktı.
Canlı yayında milleti zorbalıyor. İnsanların milli değerlerine, kültürel değerlerine saygısız saygısız saçma sapan hareketler yapıyor. E, bebeğe bir meydan dayağı çekerler baba.
Ve bunu yapmak için ilk yayınını yapacağı Japonya'ya iki bin yirmi üç yılının Mayıs ayında gitti. Japonya'da yaptığı yayınlar ilk başlarda oldukça sıkıcıydı. Özgüvensiz birisi olduğundan Japonya'da boş boş sokaklarda dolaşıyor. İlk açtığı canlı yayınlarında kendisini izleyen on yirmi kişinin yayını terk etmesinden korktuğu için onlara devamlı Japonya'nın Red Light District'ine gideceğini, kız kaldıracağını veya madde kullanacağını defalarca kez tekrarlayarak izleyiciyi yayında tutmaya çalışıyor ve bu gerginlikle yemek yemek için gittiği yerlerde siparişi alınmayınca üzülüp kalkıyordu.
<laughs> Tam ucube la.
Aklındaki planı yayına pek yansıtamamıştı derken yayına uğrayan bir izleyicisinin söylediği bir cümle her şeyi ateşledi.
Hope you studied their culture before going. I'm tired of foreigners giving a bad image. I'm trying to give us a bad image. I'm not here to give you a good image, bro. I'm not a role model.
Gerçekten de Johnny Japon kültürüne tamamen aykırı bir şekilde sokaklarda dolaşıyordu. Ve bunun sinir bozucu olduğunu chatte söyleyen biriyle karşılaştığı an ne yapması gerektiğini hatırladı. Ve işte burada çıtayı biraz yükseltti. Normal yayınlarında chatinde kimsenin konuşmadığı Johnny, yanlış şeyler yaptığında insanların onu uyarmak ve ona küfretmek için etkileşim verdiğini fark edince toplumun bulunduğu yerlere gidip yanlış ve etik dışı hareketler yapmaya başladı. İlk olarak Japonya'da bir trende bağırarak Nagasaki ve Hiroşima'ya atom bombası atılmasıyla dalga geçti.
Allah Allah. Gerizekalı olmaya başladı insanlar iyice ya.
Yaptığı şey o kadar anlamsızdı ki metrodaki kimse ona tepki vermiyordu. Çünkü ne tepki vermeleri gerektiğini bilmiyorlardı. Fakat o, chat'in verdiği tepkilerden o kadar sarhoş olmuştu ki bunu aralıksız bir şekilde yapıp durmadan bağırıyordu.
Salakla.
Bazen metrodaki insanlar tarafından bunu yapmaması konusunda uyarıldığındaysa onları Nagasaki ve Hiroşima'da yapılanları tekrarlamakla tehdit ediyor ve kendini gittikçe küçük düşürüyordu. Tüm bunlar olurken yayınını ilk defa gören
Salakla. Bunun ağzını yüzünü kırmaları lazım baba. Bu Türkiye'ye falan gelip böyle bir şey yapsa var ya. Dakikasında dayağı yerdi bu ara.
insanlar sinirlendiği ve Johnny Somali'nin yaptığı saygısız, nefret dolu ırkçı davranışlardan dolayı cezalandırılması gerektiğini düşündükleri için bu duruma fazlasıyla tepki vermeye ve Somali'nin yayın kayıtlarını Twitter'da paylaşmaya başladılar. İşte bu büyük bir hataydı. Çünkü beklenmedik bir şekilde Somali'nin trende yaptığı saygısızlıklarla ilgili paylaşımların her biri hızlıca bir milyon görüntülenme gibi yüksek rakamlara ulaşmıştı. Bunun sebebi yaptığı şeyi gören Japon halkının yorumlarda ona küfretmesi ve nefret kusmasıydı. Fakat bunu yaparken Johnny Somali karakterinin nefretten beslendiğini ve tüm etkileşiminin bu öfkeye bağlı olduğu gerçeğini unutuyorlardı.
Gerizekalı bebe.
Onlar bunu unutup Johnny Somali'ye internette küfrettikçe o daha da ileri gitti ve saygısızlığıyla tehlikeli hareketlerinin sınırını zorladı. Trende yaptıklarının klibinin yüksek izlenmeler alması sonrası Johnny daha sık trene binmeye ve insanları rahatsız etmeye başladı. Kendi halinde trende yolculuk yapan insanların kulaklıklarını çıkarmalarını istiyor. Onlara anlamsız bir şekilde devamlı Hiroşima, Nagasaki diyordu. Trende başka bir Amerikalı ile karşılaştığındaysa saçma sapan bir şekilde Hiroşima ve Nagasaki'de ne yaptığımızı biliyorsun, aynısını yine yaparız. Ben A
Aptal amına koyayım. Tam dayaklık ya. Bunun ağzını yüzünü dağıtacaksın ya.
B D Deniz Kuvvetlerindenim cevabını veriyor ve karşısındakinin gerçekten bir Amerikalı olduğunu anlayınca bunu para kazanmak için yaptığını ve sadece bir troll olduğunu söylüyordu.
Tam bir ucube ya.
Somali saygısızlık yaptıkça ona gelen tepkiler de
Hareketlere bak hareketlere. Yumruğu bir koyacaksın.
artıyordu. Ama ne canlı yayın izlenmesi ne de takipçi sayısında bir değişiklik vardı. Tek izlenme aldığı yer Twitter'daki haber sayfalarıydı ve bunun onun için ne kadar kötü bir şey olduğundan Somali'nin haberi yoktu. Çünkü yaptıklarından artık Japonya halkı ve Yakuza'nın haberi vardı.
Ah Yakuza bir siker onun götünü var ya.
Evet, gerçek Yakuza'nın. Saygısızlık ve ırkçılık yaptığı için bir sürü klibinin internette bu denli büyük dolaşıma girmesinden dolayı Japonya'da resmen Johnny Somali ile ilgili bir insan avı başladı. Japonyalı yayıncılar, çeteler, halktan insanlar onun gezdiği yerlerde onu arayıp buluyor, ona saldırıyor ya da onunla yüzleşiyorlardı. Yemek yemek için girdiği yerlerde ona kimse yemek satmıyor, oradan çıkarken de başka birileri tarafından saldırıya uğruyordu. Her yayın
Tam bir tam bir küfür edeceğim şimdi ha. Yarrağımın kafası.
bu saygısız yayıncının dayak yediği, hakaretlere uğradığı ya da başkalarına yaptığı gibi ona ırkçılık yapıldığı yayınlara dönüşmüştü. Normal bir insan böyle bir durumda ülkeyi terk edip memleketine döner ve yayıncılığı bırakır, değil mi?
Johnny dayak yedikçe, ırkçılığa uğradıkça sapıttı. Ve başka bir yayınında Tokyo'daki Disney Resort'a gidip içerisinde atom bombası sözü geçen şarkılar açtı. Yayındaki bağışların otomatik olarak seslendirilmesi özelliğini açıp toplum içinde gezerken takipçilerin attığı bağışlardaki ırkçı mesajları insanlara dinletti. Osaka'da bir inşaata girip Fukushima diye bağırıp kahkaha attı. İnternette büründüğü kişiliğin getirdiği etkileşim sayesinde resmen rüyalarını yaşıyor.
Ucube piç ya.
Her izlenme sayısı arttığında gözü kör olmuş bir şekilde daha saygısız hareketler yapıyordu. Fakat rüyalar ne kadar güzel olursa olsun eninde sonunda uyanırsınız. İşte Johnny Somali de gerçekliğin sert tokadını Japonya adaleti tarafından yedi. Çünkü internette yaptığınız neredeyse hiçbir şey silinmediğinden dolayı yaptığı tüm saygısızlıklar, işlediği tüm suçlar kayıt altına alınmıştı. Ve özellikle inşaatta şarkı açıp Fukushima diye bağırdığı için işin yapılmasının engellenmesi suçundan dolayı nezarethaneye atıldı. Nezarethane süreci bittiğinde ise Johnny Somali bu seferlik bin dört yüz dolarlık bir ceza ve Japonya'ya girememe yasayla A B D'ye geri yollanarak kurtuldu. Ve Johnny Somali bir yıllığına yayıncılığa ara vererek Zoom trolleri yaptı fakat verdiği bu ara sonrası geri döndüğünde çok daha berbat bir insan olarak dönecekti.
Deport edilmiş. Tam bir sığır ya.
Videoya devam etmeden size söylemem gereken bir şey var. Yardımınız lazım. Birkaç aydır bir G T A beş sunucusunda oynuyorum. Bu sunucu rol yapabildiğin Ve Somali çok zaman geçmeden son olacak ziyaretten bir önceki ziyareti yirmi beş Mart iki bin yirmi dört tarihinde İsrail'e uçtu. İsrail'de bulunduğu süre boyunca sokakta geziyor, gece hayatını çekmeye çalışıyordu. Bir gece sokakta gezerken iki adet kızla denk geldi ve onlarla konuşmaya, hızlıca cinsellik konularını açmaya çalıştı. Kızlar on altı yaşında olduklarını söylemesi üzerine Johnny Somali kızlara yaşın benim için bir önemi yok.
Orospu çocuğuna bak ya. Tam bir orospu çocuğu ya.
Ayrıca İsrail'de bu legal. Ben Epstein'im, ben P. Diddy'yim. Tıpkı Diddy gibi sizi uçakla Amerika'ya götürebilirim gibi iğrenç sözler söyledi.
Orospu çocuğu ya.
Bu iğrenç olayın ardından beş Nisan iki bin yirmi dört tarihinde canlı yayında ağlama duvarına gitti ve duvara bir seks suçlusu olan Jeffrey Epstein, başka bir yayıncı olan Adin Ross ve yine bir seks suçlusu olan Harvey Weinstein'ın fotoğraflarını yapıştırdı ve onlara baş Yahudiler dedi. Yaptığı şeyin görüntüleri kolluk kuvvetlerine gönderilince Kudüs'ten elli günlüğüne yasaklandı. Fakat bu yasaklanma onu durdurmayacaktı.
Allah Allah. Bebedeki rahatlığa bak la.
Sadece iki gün sonra yedi Nisan iki bin yirmi dört tarihinde Johnny Somali akşam bir protestoya katıldı ve bu protestodaki bir kadın polis memurunu taciz ederek muhteşem bir kadınsın, hayatını değiştirebilirim gibi cümleler kurdu. Devamında polisler tarafından dövülüp tutuklandığında ben Amerikalıyım diye defalarca çaresizce bağıran Johnny Somali kısa bir süre içerisinde salındı. Fakat çok geçmeden on dokuz Mayıs iki bin yirmi dörtte Somali'nin yaptıklarından haberdar olan İsrailli bir grup tarafından önce dövüldü, sonra da soyuldu.
Heh. İyi yapmışsınız amına koyayım. Dövün amına kodum bebesini.
Ve böylelikle Johnny Somali'nin İsrail ziyareti de bitti. Artık sona yaklaşmıştı.
Onlarca dayak, küfür, ırkçılık, toplum tarafından aldığı iğrenç yorumlar, her gün internette ne kadar iğrenç biri olduğu ile ilgili yazılar, milyonlarca etkileşim karşılığında Johnny Somali benim klip kanalımın abone sayısına bile yaklaşamadı ve tüm bu olayların yaşanmasına, internette defalarca kez gündem olmasına rağmen sadece on dokuz bin abone oldu. Johnny
Geri zekalı velet ya.
Somali daha fazlasını yapması gerektiğini biliyordu ve bir süre dinlendikten sonra Eylül iki bin yirmi dört tarihinde Güney Kore'ye son yayınlarını yapmaya uçtu. yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dörtte Güney Kore'deki ilk yayınını açan Johnny Somali, ülkede yapacağı ilk yayında Kore'de ikinci Dünya Savaşı sırasında cinsel kölelik kurbanı olan kadın ve kız çocuklarının anısına dikilmiş barış heykellerinden birisini taciz etti. Evet, bir heykelin önünde yüksek sesle müzik açarak heykele sürtündü,
Bu ne oğlum ya? Bu, bu ne oğlum?
önünde twerk yaptı ve heykelin kucağına oturdu. Ve böylelikle
Bu çocuğu bir yerde öldürürler, ben size söyleyeyim.
sonun başlangıcına sebep oldu ama farkında değildi. Johnny Somali, Eylül ayından Ekim ayının başına kadar
Orospu çocuğu seni ya.
Güney Kore'de saygısızlıklarla dolu tehlikeli yayınlarını yapmaya devam etti. Metrolara binip ırkçı şarkılar ve mesajlar açtı. Mao Zedong için yapılmış Red Sun in the Sky marşını toplum içinde defalarca kez yüksek sesle çaldı. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un konuşmalarını defalarca kez halk içinde insanlara dinletti. Ne zaman başı halk ile derde girse ben otistiyim diye bir yalan uydurarak kaçmayı başaran Johnny Somali, sekiz Ekim tarihinde barış heykeline yaptığı saygısızlığın internette viral olduğunu görünce daha kötüsünü yapmak için başka bir barış heykeli buldu. Ve bu sefer heykele sanki etek altından parmak atıyormuş gibi hareketler yaptı.
Bu ne oğlum? Bu nasıl bir insan la? Bu nasıl dövmüyor? Bunun amına koymaları lazım şimdiye ya.
Kendi üzerine bebe yağı döküp heykele sarılmaya ve onun üzerine dans etmeye başladı. Heykelin göğüslerini sıktı. İşte bunlar bardağı taşıran son damlalar oldu. yirmi dört Ekim gecesi Hongdae sokağındayken Johnny Somali bir yabancı tarafından yüzüne sert bir yumruk yedi.
Ha?
Johnny Somali yumruk sonrası yere düştüğünde tekrar tekrar yumruklanmaya ve tekmelenmeye başladı.
Dövün amına koyduğumu. Döv amına koyduğumunu.
üç gün sonra yirmi yedi Ekim gecesinde bir dayak, bir gün sonra bir daha, bir gün sonra bir daha. Kore halkı savaş anıtlarına yapılan saygısızlığa karşı sessiz kalmayıp her yerde onu aramaya başladığından Johnny Somali her sokağa çıktığında dayak yiyordu.
Ha? Ha?
Artık tamamen tükenmiş ve bitmiş bir yüz ifadesi takınan Johnny Somali açtığı her yayında ağır bir şekilde dayak yiyor, yerlerde sürükleniyordu. yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi dört tarihinde Johnny Somali'nin YouTube kanalı kapatıldı.
Orospu çocuğu ya.
Uğruna savaştığı her şey yok olmuştu. Fakat bununla kalmadı. Johnny Somali yine sokakta gezerken yediği bir dayak sonrası çantasındaki bir uyuşturucu maddeyle düştü. Ve bunlar tam olurken oradan geçen Koreli bir polis memuru da bu maddenin çantasından düşüşüne rastladı.
Ha?
Yetmezmiş gibi Johnny Somali Koreli başka bir kadın yayıncı olan Bong Bong Aerel'i sırf kızdırmak için deepfake yapay zekasını kullanarak kendisiyle öpüşüyormuş gibi bir sahne yaratıp bunu da yayınlamıştı. Uyuşturucu, saygısızlıklar, halk içinde kavga etme, deepfake üzerinden sahte görüntü hazırlama.
Tüm bunlar Kasım ayında Güney Kore Adaleti tarafından incelendi ve Johnny Somali Güney Kore'de iki Kasım iki bin yirmi dört tarihinde yakalandı ve ülkeden çıkması yasaklandı.
Tam bir it ya. Tam bir it ya.
Şu an siz bu videoyu izlerken Ramzi Khalid İsmail bir rol model olmak için nefret trenine binerek çıktığı yayıncılık kariyerinde elinde hiçbir şey kalmamış, Güney Kore'de on yedi yıllık hapis cezasıyla yargılanan bir hacizden ibaret.
Ha? Ha şöyle ya.
Ne para kazandığı, ne bir yerlere gelebildiği, ne de kendine verdiği sözü tutup bir milyon abone olabildiği var.
Aptal amına koyayım ya.
Elindeki
Oğlum insanlar kafayı yemeye başladı. Şu sosyal medyada ünlü olacağız diye neler neler yapıyorlar ya. İt oğlu it.
tek şey koca bir hiçlik ve onu bekleyen bir hapis cezası. Bu video dahil her videomda söylerim.
Senin de pozunu sikeyim.
Önemli olan anınızla hatırlanmak. O yüzden sırf tık veya ilgi almak için insanları kızdırmaya gerek yok. Çünkü öyle ya da böyle internette yaptığınız hiçbir şey yanınıza kalmıyor ve maalesef internet unutmuyor. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.
İt oğlu it ya. İyi olmuş.
İnternette gördüğünüz her şeye inanmayın efendim.
Hala bu hala hapiste değil mi? Çıkma gibi bir muhabbeti yok yani.
Hoşça kalın.
İt oğlu it ya. Önemli olan anınızla hatırlanmak, ananızla değil. <laughs> Hala hapiste şu an değil mi? Ne bileyim şimdi fa- farklı bir ülkenin vatandaşı falan ya, ne bileyim oraya mı gönderilir ne olur. İt oğlu it ya. Tam bir it oğlu it oğlum, kafayı yemiş insanlar ya. Testo Taylan izledik. Tepki çok geçmiş bu varlığa. Burada olsa üç günde sikerler, affedersin abi. Valla ben sana bir şey diyeyim, bence Kore'de bayağı dayak yemiş benim anladığım. Kore'de bildiğim, ben size söyleyeyim mi? on gün oradaysa on gün boyunca bebeği felç etmişler. Bana öyle geldi. on gün boyunca şamar oğlanı olmuş yani. Bu arada Türkiye'de böyle bir şey yapsa muhtemelen bir yerde bebeği bıçaklarlardı. <laughs> Bir yerde bunu keserlerdi. Muhtemelen öyle olurdu. Ha, gaming gecesi. Aa dur. Şu gaming gecesine hemen bakalım. Ne oldu bakalım. Ondan sonra devam ederiz. Sırada ne var? Devam ederiz. Şimdi hashtag işbirliği reklam diyelim yine. Gaming gecesi başlamış. Dur bakalım tek yiyen olmuş mu? Ha bak şu. Şu bayağı bitmiş. Power supply.